Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Sizlerle beraber Ses No oyunu oynayacağız. İsmini bilmiyorum, böyle uydurdum. Ses To Kof muydu neydi? İsmini söyleyemiyorum. Evet arkadaşlar, geliyoruz ve ekranı böyle. Evet, sizin için bir ekran kaydı alayım. Yani bu oyunu isteyenler yorumlara yazsın. Ekran fotoğrafı gönderirim. Böyle bakın. Ekran fotoğrafı da gönderebilirim. Yani. Evet. Evet arkadaşlar, geliyoruz. Evet arkadaşlar, hala girmesini bekliyoruz. İnternet çok kötü ya. Evet arkadaşlar, internet çok kötü olduğu için girmiyor artık. Hadi gir gir. Akşam oldu, sabah oldu, gece oldu. Ha arkadaşlar, Allah'ıma şükür girdi. Kötülük yapacak bir yer mi? Şeytan beni yere kalsın. Evet arkadaşlar, burası çok boş. Yani biraz boş konuşuyor. Ben arkadaşlar bu oyunu da hayatımda ilk defa oynuyorum. Acaba nasıl bir oyun? Evet arkadaşlar, oyun ismi de size Fant bir şey gibi. Evet arkadaşlar, girdik ama burası çok tehlikeli bir yere benziyor. Arkadaşlar, buraya size 1,5 8 milyon verseler buradaki denize atlar mısınız? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, konuşuyorlar böyle. Bir sert bir şekilde sarsılır. Dur yani var şehirkin hoşuna gitmedi. Evet, hoşuna gitmemiş. Evet arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar, buraya 8 milyon verse bile gir yani kimse girmez zaten, girdiniz mi öldünüz yani, paranın bir anlamı kalmıyor. Sanki çok zeki gibi konuşuyorum yani. Evet, atıyoruz. At. Evet arkadaşlar, öldürmeye çalışıyoruz. Mükemmel gidiyoruz. Gelecek herhalde artık gelsin ya. Ateş istiyoruz ya.
I'm not ready to be a sea monster's dinner just yet.
Evet arkadaşlar. Öldüremedik bu hayvanı. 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 Artık öl yani. Zahmet olacak ama artık öl yani. Hadi artık ya, öl artık ya. Abo abo. Uy, kaçamadık ya. Kaçtık. As be. Arkadaşlar, bu hayatta kaldık sadece. Denizlerde hayatta kalıyor arkadaşlar. Oyunun amacını sadece size göstermek için şeydi buradayım. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Burada kaptan. Yaralamışlar.
Be a sea monster be no match for the infamous Henry Hell.
Gördüğümüz sıradan bir canavarın meşhur canavar Henry'e dengi olamaz.
But our losses are many.
Wow.
Come to the deck.
Evet arkadaşlar, girelim. Ben oyunu hiç bilmiyorum. Bana gösteriyorlar. Ne yapacağımı hiçbir şey bilmiyorum.
I'll barbecue that sea monster one day.
Vay yanına, neden daha önce bir şey sıradan bakmadan önce gemiyi onarmak gerekir.
First things first. Gotta mend the ship before she sinks.
Evet yani. Onarladık. Evet, bunları da şey yaptık. Burayı yapalım. Hadi.
Sharky has good news. One cannon left in the warehouse.
Haberler getirecek orada bir top kalmış.
Well, the old cannon be useless anyway. Bring out the new one and put it to work.
Şöyle yenisini getirelim, çalıştır bakalım. Çalıştıralım. Evet arkadaşlar, geldik, topa bastık. Buradaki topa gelelim.
Everything be ready.
Vay canına.
Wait, the lookout spotted something on the horizon.
Arkadaşlar bir dakika. Lan bunun filmi vardı. Arkadaşlar, hatırlayanlar. Filmin ismi acaba neydi ya? Unuttum biraz.
Broken boots.
Captain Hell! Captain Hell!
Artık yani neyse.
Good ship be.
Evet arkadaşlar. Geçiyoruz. Öbür tarafa. Evet. Sorun neymiş ya?
Is a small sea where enemies meet.
Evet arkadaşlar. Buraya geldik.
Raise the sails and prepare for battle.
Evet. Artık bir şey yapalım. Evet. Evet arkadaşlar. Korsanlar bizi aldı.
That be what I gonna say.
Evet arkadaşlar.
Kazandık abi. Ulan siz kimsiniz lan? Ulan siz kimsiniz oğlum? Ulan biz bu memleketin adamıyız lan. Bizimle uğraşmayın lan. Ulan biz bu memleketin adamıyız, sizi öldürürüz. Her türlü kazanırız. Abo, kaybedeceğiz herhalde. Arkadaşlar adamlara bomba götürüyor. Bizim adamlar ölmüyor. Bu nasıl bir şey ya? Evet arkadaşlar, bekliyorum. Artık susuyorum. Siz savaşı izleyin.
How could this happen?
Kazandık arkadaşlar. Victory. Victory. Evet. Gelelim. Hadi biz gidiyoruz.
Your There not be nothing to stop me golden compass.
Bomba etmeler gelmez
Now you want to This be Pirate King Constantine's
Sorry, what?
Evet arkadaşlar. Yemin.
Henry, what say you?
Geçelim ona
We pirate, aye. Aye. The golden compass be pointing to the northeast.
İleriden şarkılar diyor.
What noise? Can you hear something I can't?
İleriden şarkılar diyor ya.
Listen well to my with this.
Tövbe tövbe. Bir git kızım ya. Tövbe tövbe. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Tövbe tövbe. Kapat şu üstünü, gel bakayım deniz kızı. Wash. Wash. Arkadaşlar bakmayın ya. Dakikası reddet.
Mermaids often use their soul.
Git bakayım sen cehennemin dibine.
But Henry, without that jewel, I'm afraid we've got
Ya! Git üstünü kapa. Tövbe tövbe, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Are we giving up? Give up? I do. Give me a It's just a little bit of
La ilahe illallah. Tövbe tövbe tövbe. Allahu Ekber, Allahu Ekber, tövbe tövbe tövbe. Bir git kızım ya. Deniz kızı gözyaşı. Bana ne? Evet geçiyoruz. Hala dönüş.
I feel uneasy. This be a disaster.
Evet arkadaşlar.
We'll have to
Oraya geçtik. Geçtik. Abi sus artık ya.
Blasted shark. You awaken the dead.
Evet arkadaşlar. Buraya geldik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin Resulü hala ve bu korkuyorum ya. Nerede? Herkes bize saldırıyor arkadaşlar. Evet. 8 tane yedik. Hepsini öldürdük. Ben susuyorum, savaşı izleyin.
Evet arkadaşlar, kazandık.
Finally, the dead be back in.
Evet arkadaşlar.
Move!
Buradan uzaklaşıyoruz.
Let's get out of here quick.
Her savaş olduğunda tutacağım.
Oh no, more undead is coming. Keep them off the ship.
Sus be. Evet arkadaşlar. Bence cehennem abi. Daha da yaklaştı artık ya. Üf, artık bir susun ya. Şimdi biliyor musunuz? Hadi artık ya. Birinci cehennem kamerayı. Margot. Arkadaşlar, herhalde bu savaş bitmeyecek. Part 2'de görüşürüz yani. Ne yapayım artık? Yani yarım saattir biliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like ve yorum yapmayı unutmayınız. Bay bay. Yani yarın görüşürüz.